Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ikinci videomuzda yine hırkamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Robamızı bitirdik bu şekilde. Şimdi sadece bütün hırkalarda yaptığımız gibi kolumuzu öreceğiz. Şurayı düz yüzdeyim ben. Robaya kadar, roba artışına kadar geldim buraya. Şuradan iki ilmeğimiz vardı, bakın biliyorsunuz. Onu bu şekilde iki ilmeğimi de bedene veriyorum. Kolumuzu düz olarak örüp devam ediyoruz. Bakın iki ilmeğimizi bedene verdik. Bakın buradaki ayrım yerimize geldik. Bu aradaki ördüğümüz iki ilmeği geçmiyoruz arkadaşlar. Sadece bu koldaki olan ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın buradaki iki ilmeklerimizi bedene verdik. Buradaki düz olan yerimiz, kolumuzu sadece dönüyorum şimdi. Kol ilmeklerimi örüyorum.
Bakın iki ilmeğimize geldik. İki ilmeğimizi örmeden geri dönüyorum. Sadece bu aradaki şuradaki kol ilmeklerimizi düz olarak örüp kolumuzu hazırlıyoruz. Buradan geri döndüm bakın. İki ilmeğim yine bu tarafa kaldı. Bakın bu şekilde sadece buradaki aradaki kol ilmeklerimizi örerek kolumuzu hazırlıyoruz. Bunu ben bitireyim arkadaşlar, size ölçü vereceğim. Diğer kolu da aynı şekilde devam edebilirsiniz verdiğim ölçüden sonra. Ben buraları hazırlayayım arkadaşlar. Tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, ben kolun bir tanesini bitirdim. Size ölçü verip diğer kolu da aynı şekilde örebilirsiniz. Şuradan koltuk altından düz yere kadar 16 santim. Kol lastiğine kadar 19,5 santim. Siz 20 santime tamamlayabilirsiniz olmazsa şu düz yerinden bir iki sıra fazla gidip daha sonra lastiğe geçebilirsiniz. 20'ye de tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Hırkamız bir yaşa uygun. Buradaki ben ilmeklerimi yedek bir şişe geçirdim arkadaşlar. Burada. Bakın buradaki iki ara ilmeğimi bedene verdim, arka bedene. Buradan kolumu örmeye başladım. Sadece kol ilmeklerimi.
48 tane ilmeğimiz var arkadaşlar kolumuzda. Şimdi buradaki öndeki ilmeklerimizi de bu şişimde bekletmeye aldım. Şimdi dönerek sadece bu kolumuzu örüp diğer kolumuzdaki ölçüdeki gibi devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın ben iki kolumu da bitirdim bu şekilde. Şimdi bedene geçeceğiz. Bakın zaten önde buraya kadar örüp gelmiştim arkadaşlar. Buradan tekrar birleştirerek devam ediyorum. Bu şekilde bakın bir de bedeni birleştiriyoruz. Buraya kadar ben diğer koltuk altına kadar öreyim arkadaşlar. Evet, bu koltuk altımıza geldik. Şimdi buradan yine devam ediyorum. Buradaki ön tarafta örneğimizin ikinci arttırmasını yapacağız. Bakın bir önceki sırada 5 ilmeği toplayıp yanlarından birer tane arttırmıştım. Şimdi arkadan bir ters geldim. Öndeyim yine. Bu arttırdığımı da ördüm. Ortada bir tane ilmeğim kaldı. Bir başını doladım. Bir düz ördüm. Bir başını doladım. Düz ördüm. Aradaki 5 ilmeğimizi örüyoruz. Yine bakın aynı yere geldim. Bir başını doladım. Yine bir başını doladım. Üçüncü modelimiz, yine başını dolayıp bir ördüm. Bir başını dolayıp devam ettim. Biliyorsunuz şurada 12 diş arayla iliklerimizi açıyorduk.
Bundan sonra arkadaşlar sadece bedeni örüyoruz. Arkada düz, önlerde gösterdiğim gibi modelimizi uyguluyoruz. Şurada da göstereyim. Bakın arkadaşlar, ben koltuk altını birleştirdiğimizde buradaki kelebek modelimizin son sırasını yapmıştık. Bu modelimiz bittikten sonra hiçbir işlem yapmadan şu artırmamızın arkasındaki ters ilmeğimizi sayarak 7 sıra demiştim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra hiçbir işlem yapmadan önden düz, arkadan ters olarak ördüm. Şimdi ön taraftayım. Bakın yine modelimizi kuracağız. İki model arası 7 sıra arkadaşlar. Buradan burayı tekrar göstermek istedim size. Bakın bir önceki kelebeğimizi hemen kenarda yapmışız. Buradaki 5 ilmeğimizi örmüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimizi ördüm. Buradaki 5 ilmeğimizi toplayacağız şimdi. Bir başına doladım. 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi bir kere de çıkardım. Bakın. Yine başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmek ördüm. Bir başını doladım. 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi bir kere de toparladım. Çıkardım. Yine başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmek ördüm. Yine başını doladım. 2, 3, 5 tane ilmek topladım. Yine başını dolayıp arka bedeni düz olarak devam ediyorum.
Bakın yine modelimizi kurmuş olduk. İki model arası 7 sıra arkadaşlar. Düz hiçbir işlem yapmadan 7 sıra örüyoruz. Şimdi diğer ön tarafa geleyim. Tekrardan aynı modeli kuralım. Şimdi yine diğer ön bölüme geldik. Bakın buradaki 5 tane ilmeğimizin üstüne kurmuştuk biliyorsunuz. Şuradan bakın ilk arttırmamızın üstündeki ilmekten anlayabiliriz. Buradaki kelebeğimiz zaten 5 ilmek üzerine. 2, 4, 5. Bakın kelebeğimizin ilk arttırması. Buradan itibaren 3, 4, 5. 5 tane ilmek kaldı mı buradaki kelebeğimizi de yapıyoruz. Başını doladım. Bakın 5 tane ilmeğimi toplayıp kelebek modelimi uyguladım. Buradan bir dahaki 7 sıra örüp bu modelimizi bitirdikten sonra 7 sıra ördükten sonra buradaki 5 ilmeğimizi düz örüp buradaki kelebeğimizin üstüne modeli uygulayacağız. Biliyorsunuz 7 sırada bir kelebeklerimizin yeri değişiyor arkadaşlar. Yine 5 ilmeğimi topladım. Başını doladım. 5 ilmek ördüm. Başını doladım. Yine 5 tane ilmeğimi bir kere de topladım. Bir başını doladım. Buradaki ilmeklerimi örüp sıramı bitirdim. Modelimizi uyguladık. Şimdi arkadan ters hiçbir işlem yapmadan şuradaki haroşalarımızı haroşa örüp arkadan ters bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Yine ön yüzde bakın. Şimdi tekrardan ön yüze geldik farz edelim. Buradaki arttırdığımız ilmeği de düz örüp, pardon, buradaki ilmeği de düz örüp, evet, bir tane başını dolayıp bir düz örüp, bir başını dolayıp bir düz örüp modelimizi bu şekilde çıkarıyoruz.
Ben devam edeyim arkadaşlar. Siz de şuradaki etek ucuna olana kadar ben öreyim, size ölçü vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben bu koltuk altındaki olan bölümü de bitirdim. Şu şekilde size ölçü verip arttırmaya geçeceğiz arkadaşlar. Koltuk altından modelimizin bitişine kadar 15 santim arkadaşlar. 15 santim. Şuradan bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. sırada bitirdim şuradaki sıralarımı. Buradaki etekteki artışa geldik arkadaşlar. Orayı da göstereyim size. İlk baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane daha ilmek örüyorum arkadaşlar yanına. İki tane ilmek ördüm. Üçüncü ilmeğe bir tane ilmek çıkardım. İlmeğimi çıkarmadan çapraz girerek bir ilmek daha çıkarıyorum. Bakın aynı ilmeğimden bir tane daha ilmek çıkardım. Bir ilmeği iki ilmek yaptım. Bir tane örüyorum. İkinciden yine bir ilmek çıkardım. Yine çapraz girerek bir ilmek daha çıkardım. Bir ilmek ördüm. İkinci ilmekten ilmek çıkartıp ilmeğimi şişten çıkartmadan bir ilmek daha çıkartıyorum. Arada bir tane ilmeğimizi örüyoruz. İkinci ilmeğimizden bir çıkarttım. İlmeğimize arka taraftan çapraz girerek bir ilmek daha çıkartıyorum. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek çıkardım. İkincisini çapraz girerek ikinci ilmeğimi çıkardım. Bir ilmek ördüm. Bu şekilde sona kadar artışımızı yapalım arkadaşlar. Bakın artışımızın sonuna geldim arkadaşlar. Bir ilmek ör, bir arttır. Şimdi bir ilmek örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum.
Sonda 2 ilmeğimiz kaldı. 2 ilmeğimizi de düz olarak örüyorum. Başta da 2 ilmeğimizi örmemiştik. Bir kenar ilmekle yanındaki ilmeği arttırmadan örmüştük. Başta da 2 ilmeğimizi aynı şekilde ördük. Aradaki ilmeklerimizi bir ör, bir arttır, bir ör, bir arttır diye şişimizde 201 tane ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Bu 201 ilmeğimizi düz olarak, önde düz, arkada ters olarak şurayı, bu bölümü örüyoruz arkadaşlar. Ben öreyim, hazırlayayım. Biraz ilerledikçe sizlerle paylaşacağım yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düz yeri hazırladım ben. Bakın bu şekilde. Şimdi kaç santim örmüşüz onu göstereceğim. 8 santim düz olarak örmüşüm arkadaşlar. Şimdi haroşa öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkadaşlar düzden değil, bu sefer şu şekilde bütün ilmeklerimizi önde ters olarak devam ediyorum. Bakın burada haroşa dişlerimiz belli olmaya başladı. Bu şekilde sona kadar devam edelim. Ön yüzdeyiz. Düz yüzden bir sıra ters olarak ördüm geldim arkadaşlar. Şimdi arka taraftayız. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu kenarı düzgün çıksın diye arkadaşlar. Yine arka taraftan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın. Şimdi arkada bir diş haroşamız olmaya başladı. Bu şekilde önde iki tane haroşa sıramız olacak şekilde hazırlayalım. Önde de ters, arkada da ters olarak bütün ilmeklerimizi örelim. Kesimde buluşalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, önde iki diş haroşam oluştu. Şimdi ters yüzdeyim. Ters yüzden ilmeklerimi 2 2 kesiyorum. Arkadaşlar bakın, şuradan önden şu şekilde takmıyorum. Bakın bu şekilde kesim yapmıyorum. Şuradan ipi arkadan Şu şekilde takıyorum. İki ilmeğimi bir kesiyorum. Tekrardan ilmeğimi geri taktım. Bakın şu şekilde arkadan ilmeklerin içine girerek kesim yapıyorum. Tekrardan ilmeğimi geri taktım. Çok sıkı kesmeyelim arkadaşlar. Şu şekilde geri taktım ilmeklerimin. Şuradan ilmeğimi takayım, göstereyim size. Bakın. Bu şekilde dışarı kıvrılma olmasın diye arkadaşlar içe doğru kesiyorum. Bu şekilde kesimimize devam edelim. Bakın arkadaşlar, ben sona kadar geldim. Şurada belki anlamayan arkadaşlarımız olmuştur. Şuradan biraz bıraktım. Yine buradan kapatırken göstereceğim. Bakın buradaki kestiğim ilmeğimi tekrar şişime geri atıyorum. Arkadan arkadaşlar ters örer gibi ters örüp iki ilmeğimizi kesiyoruz. Geri ilmeğimi şişime taktım. Şu şekilde ters örer gibi iki ilmeğimi kestim. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi kapattık. Şimdi ben bir düzelteyim, size göstereyim tekrardan. Bakın arkadaşlar, bu şekilde hırkamız bitti. Hazırladık. Şuradan size ölçü de vereceğim. Arkadaşlar boyundan etek ucuna kadar 34 santim. Beden genişliği 26 santim. Kol boyu lastikle bir 31 santim.
Roba 34 pardon 14 santim roba boyumuz. Şuradan etek, şöyle etek genişliğine de bakarsak 37 santim arkadaşlar. Bu şekilde hırkamızı bitirdik. Hazırladık. Yaka süslemesini yaparken yine diğer videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.